Evet, bir sokak üzerindeyiz. Sokaklar bomboş. Bu arada Tekirdağ'da selamlarımızı iletiyoruz. Sokakların tamamen boş olduğunu görüyoruz. Sokağa çıkma kısıtlamasının ikinci gününde. Evet arkadaşlar, ana halterler üzerinden gitmeye çalışıyorum. Fazla zamanımız yok. 19 sokak üzerini görüyoruz şu anda. 19 sokak yine en işlek caddelerden bir tanesi. Ana halterler üzerinde dolaşıyoruz.
Evet, Tahir'in Caddesi'ni görüyorsunuz şu anda. Tahir'in Caddesi üzerinde de büyük bir boşluk var. Hiç kimse sokaklarda değil. Şehit Teğmen Tahir'in Caddesi üzerinde de görüyorsunuz. Evet, Tahir'in Caddesi üzerinde ilerledik. Tahir'in Caddesi sonuna geldik ve sokaklar, kaldırımlar bomboş. Evet, işçilerimiz çalışıyor. Onlar bu kısıtlamadan muaf. Bursa'ya da selamlar. Merkez Çarşı.
Evet arkadaşlar, her bölgeye, her sokağa gitmemiz maalesef imkansız. Paris'e de selamlar iletiyoruz. Eski belediye meydanındayız. Yeni cami önünde. Evet, 1. Nakliye Caddesi üzerinde ilerliyoruz. Yine cadde ve sokaklar boş. Sadece çıkması gereken görevliler haricinde sokaklarda hiç kimse bulunmuyor. İstanbul'a da selamlarımızı iletiyoruz Akhisar'dan. Evet, sevgi yolu üzeri.
Bursa'ya da selamlarımızı iletiyoruz. Evet, 16 sokak üzeri gördüğümüz alan. Tekrar bir sokak üzerinden ilerliyoruz. Fransa'ya da selamlarımızı iletiyoruz. Evet, devlet karayolu üzerine çıktık. Büyük bir sakinlik görüyorsunuz. Normalde bu zamanlarda çok sık işleyen devlet karayolu üzeri de sadece görevliler haricinde dışarıda araç görmüyoruz. Ödemiş'e de selamlarımızı iletiyoruz. Devlet karayolu üzerinde de büyük bir sessizlik hakim.
167 sokak üzerine geldik. Pazar pazarı yanından geçiyoruz.